Firu, savaşa çıkın. Hifafen, hafif ve thikalen ve ağır. Gerek hafif gerek ağır olarak, yani hafif silahlarla veya ağır silahlarla savaşa çıkın. Ve cahidu, ve cihad edin, bi envalikum, mallarınızla ve enfusikum, canlarınızla, fi sebilillah, Allah yolunda. Zalikum, işte bu, hayrun, daha iyidir, daha hayırlıdır. Lekum, sizin için, in kuntum ta'lemun, eğer biliyor olduysanız, bilirseniz. Lev kâne aradan gariben, şayet olursa yakın bir kazanç, kolay bir kazanç söz konusu olursa ve seferen gasiden, kısa bir yolculuk, normal bir yolculuk olursa, le ettebe'uke, sana tabi olurlar. Velakin be'udet, uzak geldi, aleyhim, onların üzerine, eşşukkatu, meşakkat onlara uzak geldi. Yani meşakkatli bir yolculuğa çıkmak istemediler. Ve seyahlifune, yemin edecekler, billahi, Allah'a, lev isteta'na, şayet gücümüz yetseydi, leharacna, çıkardık, me'akum, sizinle birlikte çıkardık diye Allah'a yemin edecekler. Yuhlikune, helak ederler, enfusehum, kendi nefislerini, kendilerini helak ediyorlar. Vallahu, Allah, ya'lemu, bilir, innehum, onlar, lekâzibûn, yalancıdırlar. Allah onların gerçekten yalancı olduğunu biliyor. Afallahu anke, Allah seni affetsin. Lime, niye, ezinte, izin verdin, lehum, onlara. Hatta, ta ki, yetebeyyene, ortaya çıksaydı, leke, sana, ellezine sadaku, doğru söyleyen kimse, ve ta'leme, ve bilseydin, el kâzibine, ve yalancıları da. Doğru söyleyenlerin kim olduğunu ve yalancıları tanımadan onlara ne diye izin verdin?
Allah seni affetsin. La yeste'zinuke senden izin istemez. Ellezine o kimseler ki yu'minune iman eden kimseler billahi Allah'a vel yevmil ahiri ve ahiret gününe iman eden kimseler senden neden izin istemezler? En yücahidu cihat etmeleri konusunda bi envalihim mallarıyla ve enfusihim ve canlarıyla cihad etme noktasında senden izin istemezler. Vallahu Allah alimun bil muttakin korunanları, takva sahiplerini bilendir. İnnemâ ancak yeste'zinuke senden izin ister. Kim? Ellezîne lâ yu'minûne billah. Allah'a inanmayan kimseler vel yevmil ahir ve ahiret gününe inanmayan kimseler senden izin ister. Münafıklar yani. Ve irtabet kulubuhum kalpleri şüphe içerisinde olanlar fehum ve o kimseler ki fi raybihim şüpheleri içerisinde yetereddedun tereddüt içerisinde olan kimseler senden izin isterler. Velev eradu eğer şayet istemiş olsalardı el huruce çıkmayı le'e'addu elbette hazırlanırlardı. Lehu hazırlarlardı. Lehu ona uddeten bir hazırlık hazırlarlardı. Yani hazırlık yaparlardı. Velakin fakat kerihe Allahu Allah kerih gördü, hoşlanmadı. Neden hoşlanmadı? İnbi'âtehum Allah onların davranışlarından hoşlanmadı. Ba'ate infial babında burada inbi'af olmuş. Ne olarak gelmiş? Mastar olarak gelmiş. Ne demek inbiaz? Onların kalkmaları, yola çıkmalarından Allah hoşlanmadı. Fethebbetahum ve onları alıkoydu, sabitledi. Sebbete aslında sabit T iledir. Sebbeta sebbetahum onları geri bıraktı. Sebete kelimesi sabit olmak, yerinde kalmak anlamına geliyor.
Yerleşmek anlamında tethbit kelimesi oradan geliyor. T ile olanı ise thebeta fiili ise durmak, mani olmak ve geri bırakmak anlamına geliyor. Ve qile ve onlara denildi ki uk'udu oturun me'al qaidin oturanlarla beraber oturun denildi. Lev haracu fikum eğer aranızda çıkmış olsalardı ma zadukum size artırmazlardı, ziyade etmezlerdi illa ancak habalen habal artırırlardı. Ne demek habal? Eksiklik, helak veya öldürücü zehir anlamına geliyor. Külfet kısaca. Yani size başınıza bela olurlardı. Ve le evza'u hilalekum ve sizi bozmaya çalışırlardı. Evza'u koymak isterlerdi, korlardı. Hilalekum sizin aranıza. Yebğûnekum size arayarak el fitnete fitne arayarak aranıza sokulurlardı. Yani sizi bozmaya çalışırlardı. Ve fikum içinizde vardır, sizin içinizde semma'un kulak verenler vardır. Feal vezninde mübalağa ismi kulak kabartanlar vardır. Lehum onlara. Vallahu Allah alimun biz zalimin. Allah zalimleri bilendir.